N B S Aile Hekimliği'nde şimdiki konumuz plan ve araçlar. Çalışma planından başlayalım. Çalışma planı kesin kayıtlı veya misafir hastalarınızın uygulanması gereken planlanmış olan işlemlerini listeler. Burada listelemeyi kendi isteğinize göre düzenleyebilirsiniz. Öncelikle plan kısmından bahsedelim. Bu alanda plan seçili olduğunda başlangıç ve bitiş tarihlerine göre planlanmış tüm işlemleri listeler. Diğer seçenek ise randevu kısmı. Eğer manuel olarak randevu verdiyseniz bu kısımda listelenir. Örnek bir hasta üzerinden birlikte manuel randevu verme işlemi gerçekleştirelim. İşleme sağ tuş yapıyoruz. Randevu işlem girişine tıklıyoruz. Burada üzerinde bulunduğunuz işlem türünü otomatik getirecektir. Hangi tarihte hastayı çağıracağınız, hangi saatte işlemi gerçekleştireceğiniz bilgisini girdikten sonra tamama tıkladığınızda program randevuyu oluşturuyor. Farklı bir hastanın işlemi için de hasta kartı üzerinden randevu verme işlemini gerçekleştirelim. Hasta kartı üzerinde sağ tuş, randevu işlem girişine tıklıyoruz. Hangi işlem için randevu verecekseniz o işlemi seçip zaman dilimi girişinden sonra tamama tıkladığınızda randevu oluşturma işlemi gerçekleşmiş oluyor. Randevu kısmına geçerek bu şekilde test edebiliriz. Ayrıca verdiğiniz randevuyu randevu listesindeyken sağ tuş randevuyu iptal et seçeneğiyle iptal edebilirsiniz. Planın yanında bulunan tarih kısmından ise işlemlerin başlangıç ve bitiş tarihlerine göre listelenmesini sağlayabilirsiniz. Alt kısımdaki hasta türünden ise hepsi, kesin kayıtlı ya da misafir olarak hastaları sınıflandırabilir, işlemleri listeleyebilirsiniz. Hemen yanındaki kutucuktan ise hastaların T C vatandaşı, vatansız, yabancı uyruklu, Suriye gibi uyruklarına göre listelenmesini sağlayabilirsiniz. Durum kısmına geçersek, bu alanda uygulama zamanı gelmeyenler, uygulama zamanı gelenler şeklinde hangi işlemleri görüntüleyebileceğinizi seçebilir, bu durum türlerine göre sıralama yapabilirsiniz. İşlem türü kısmından ise hangi işlemin listelenmesini istiyorsanız o işlemin kutucuğunu işaretleyerek listeleme yapabilirsiniz. Planlanan işlemler içerisinden eğer hasta geldiyse ve işlemi başlatacaksanız hasta üzerine gelip sol üstteki işleme al butonuyla hastanın işlemini açıp giriş sağlayabilirsiniz. Ya da işlem üzerine sağ tuş işleme al seçeneğiyle yine işlemi açabilirsiniz. Eğer işlemi uygulamayacaksanız ve plandan kaldırmak istiyorsanız yine aynı şekilde işlem üzerinde sağ tuş yaparak iptal ete tıklayabilirsiniz. Ya da işlem üzerine gelip sol üstteki iptal butonuyla işlemi iptal edebilirsiniz. İptal etmek yerine mazeret belirtmek istiyorsanız işlem üzerine sağ tuş mazeret belirti tıklayarak mazeret seçeneklerinden size uygun olanı seçtikten sonra tamama tıklayarak mazeret yazdırma işlemine geçebilirsiniz.
Yazdır butonu yine her sayfada bulunduğu gibi yazdırma işlemi ve bilgisayara kaydetme işlemlerinde size yardımcı olur. Şimdi ise araçlar kısmına geçelim. Araçlar kısmında ilk sırada kullanıcı değiştirme işlemi var. Kullanıcı değiştirme alanına tıkladığınız anda program giriş ekranı karşınıza gelir. Buradan hemşirenizin ya da sizin kullanıcı adınızı, şifrenizi tuşlayarak giriş sağlayabilirsiniz. Bir alt kısımda program kilitle seçeneği ile bilgisayar başından ayrıldığınız sürede şifrenizi bilmeyen herhangi birinin program üzerinde işlem yapmasını engelleyebilirsiniz. Doğru şifre girilip açılmadığı sürece program içerisinde herhangi bir işlem yapmaya asla izin vermez. Güvenlik açısından kurtarıcı bir alandır. Eğer hasta çağırma monitörü kullanıyorsanız hasta çağırma monitörü ayarlarından da bahsedelim. Öncelikle monitörünüzü bilgisayara bağladıktan sonra bilgisayarınızın monitörünüzü görüp görmediğini masa üzerinizde sağ tuş, görüntü ayarları kısmından test edebilirsiniz. Bu alanda eğer ekranda gördüğünüz şekilde bir ve iki yazan iki ekran görüntüsü veriyorsa bilgisayarınız monitörünüzü görüyor anlamına gelmektedir. Eğer monitörünüz takılı olduğu halde iki ekran şeklinde görmediyseniz alt kısımda bulunan algıla butonuna tıklayarak bilgisayarınızın monitörünüzü algılamasına yardımcı olabilirsiniz. Bilgisayarınızın monitörünüzü algıladığından emin olduğunuzda birden çok ekran ayarlarının içerisinde bu ekranları genişlet olanı seçmeniz gerekiyor. Çıkan bilgilendirme ekranında belirlenen süre içerisinde değişiklikleri koru seçeneğini işaretlemelisiniz. Buradaki işlemleri tamamladıktan sonra programa dönüş yaparak araçlar, hasta çağırma monitörü ayarlarına geliyoruz. Ve burada altta bulunan tamam seçeneğine ya da bilgisayarınızdaki F iki tuşuna basarak artık monitör görüntüsünü yansıtmış oluyorsunuz. Monitörünüzdeki görüntüyü kontrol etmek için hasta çağırma monitörü kısmına tıklayarak ön izleme kutucuğuna ulaşıp kontrol sağlayabilirsiniz. Kısaca hasta çağırma monitörünüz için değişiklik yapabileceğiniz ayarlardan bahsedelim. Öncelikle hasta çağırma monitörü olmadığında sistem aktif olsun kısmına evet derseniz, programı açtığınızda eğer dış monitörünüz takılı değilse bile dış monitörünüz takılıymış gibi program işleyişi devam eder. Yani bunun anlamı şudur ki çağır butonu ve bekleyenler listesini hekim defterinde ya da hasta defterinde görebilirsiniz. Eğer programa giriş yaptığınızda ön izleme penceresini görmek istiyorsanız programa girişte hasta çağırma monitörü ön izleme açılsına evet ya da sor seçeneklerinden birini seçerek otomatik ön izleme açılımını sağlayabilir ya da program girişte ön izleme açılsın mı sorusuyla ön izlemeyi manuel başlatabilirsiniz.
Monitör üzerinde görüntülenmesini istediğiniz işlemleri de düzenleyebilirsiniz. Bunlar tarih, saat ya da herhangi bir resim eklemesi yapabilirsiniz. Sıra listesinin görünmesi, sıra başlığı, yazı boyutları, sıra numaraları, hasta isim, soy isimleri tam olarak görünebilir ya da yıldızlı şekilde görünebilir. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca monitör görüntünüzde isteğinize göre zemin rengi ya da yazı rengi belirleyebilirsiniz. Bir diğer kullanım sağlayabileceğiniz alan ise A S M ortak modül ayarlarıdır. Burada eğer A S M'nizde kiosk ortak modül yani hasta yönlendirme bilgisayarı kullanıyorsanız orada sizin adınıza bulunan ayarları ya da ortak modülünüzün ayarlarını görebilir, değişiklik yapabilirsiniz. Örneğin vekalet işlemleri, pasife alma, A S M dışı hizmet seçimi gibi birçok işlemi A S M ortak modül bilgisayarı üzerinde yapmaktansa kendi bilgisayarınızdan tek bir sayfa üzerinde düzenleme yapabilirsiniz. Kısaca S M S gönderiminden de bahsedelim. Hastalarınıza S M S gönderebileceğiniz bir alandır. Bu alanda iki türlü kullanım sağlayabiliyorsunuz. Birincisi, kendi S M S paketinizi kullanarak kendi numaranız üzerinden S M S gönderimi yapabiliyorsunuz. Bu işlemde hastalara giden S M S de sizin telefon numaranızda görünebilir. Bir diğer kullanım şekli ise Ay Yıldız S M S firmamızdan S M S satın alarak satın aldığınız S M S paketini kullanıp numaranız görünmeden S M S gönderimi sağlayabilirsiniz. Kare kod bilgisi öğren kısmına geçersek. Bu alanda elinizde bulunan malzemenin hangi hastaya okutulduğunu ya da okutulup okutulmadığını kontrol edebilirsiniz. Kare kodu buraya okuttuktan sonra sağ alt kısımda mavi yazı ile okutulan hastaya ait bilgiler gelir. E-posta editörü hastalarınıza, il sağlık ya da ilçe sağlık müdürlüklerine, toplum sağlığı merkezlerine mail yönlendirebilmeniz için kullanılan bir alandır. E-posta bilginizi girmek için ayarlara tıklayıp görünen ad, hesap adresi, kullanıcı adı, şifre gibi yıldızlı bilgileri doldurduktan sonra tamama tıklıyorsunuz ve mail hesabınızı kaydetmiş oluyorsunuz. Daha sonrasında kime kısmına mail göndereceğiniz mail hesabını yazarak mail içeriğini girip sol üstteki gönder butonuyla mailinizin gönderimini sağlayabilirsiniz. Kullanım sağlayabileceğiniz bir diğer alan ise silinmiş kayıtlardır. Silmiş olduğunuz kayıtlara ulaşabildiğiniz bir alandır. Kayıt türü kısmından işlemleri isteğinize göre listeleyebilir, sağ tuş geri al ile geri alabilirsiniz. Tamamen veri tabanından silmek isterseniz ise işlem üzerinde sağ tuş tamamen sil seçeneği ile veri tabanından tamamen silme işlemini gerçekleştirebilirsiniz.
Bu alanda verilerinizle ilgili kullanabileceğiniz bir diğer alan ise verileri yedekle alanıdır. Bu alanda verileri yedekleye tıkladıktan sonra açılan veri tabanı yedekleme penceresinde yedek alınacak dizin görünür. Ve bu kısımda başlaya tıklarsanız yedek almak istediğinize emin misiniz sorusuna evet'e tıkladığınızda yedek alma işlemi başlatılır. Yedek alınacak dizini bir flash bellek ya da farklı bir alan olarak değiştirebilirsiniz. Fakat masa üzerinizi seçerseniz yedek alma işlemi gerçekleştiremezsiniz. Ayrıca her işlem ya da her gün bitiminden sonra bunu yapmanıza gerek yok. Programınız her gün saat dörtten sonra program kapatıldığında otomatik olarak veri yedeklemenizi alacaktır.